Devam et. Bravo sana Delap. Kötü başladık ama öndeyiz. Tekte L1 üçgen ile. Hayır, hayır. Bravo sana. Uç. Uç. Bravo sana. Bravo. Evet. Evet. Devam et. Çok güzel orta. Atsak maçı bitireceğiz be. Hehe, yes, bravo. Yerden atsaydım almıştı topu. Bravo. Bravo sana diyecektim. Ah be, nasıl kaçırdın? Hay annenin ya. Yediğimiz gole bak ya. İki kere üçgene bastım yanlışlıkla. Basılı tutmak yerine. Güzel koşturdum. Attık artık. Bravo. Kaleciyi de aşağı doğru oynatmaya başlamıştı ama. Dokun, aferin sana. Bravo sana. Kaleci oynatmadı ama yakında güzel bitirdik yine. Güzel gitti. Güzel koştu oraya. Yeşilledim. Bravo. Çok güzel kick-off yedik. Çok güzel. Atalım artık. Bravo. Hiç Gyökeres'e düşünmedim orada yani. Bir fark açalım. Sonra yine iş yaparız yapacağımızı. Ama yeter be. Yemeyelim şu kick-off'ları artık ya. Kaleci oynattı. Bravo Gyökeres. Hiç yıkılmadı. Bravo. Devam. Pro bir oyuncu gelmezse. No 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 no. Yapma be. Çok basit gol yedim ya.
5-4'ten nerelere geldik? Ay 5-3'ten nerelere geldik? 5-5 yaptı adam 2 dakikada. Devam et. Güzel gördük. Bravo sana. Bravo sana. Çok güzel geldik. Switch kaybettim. Çok basit bir gol yedim. Çok basit. Yes, yes, yes. Çok güzel geldik. Devam. Yapma be. Bak. Toplar önünde kalıyor adamın ya. Vay, Rafinha, Ze Roberto lan o. Sanki Theo Hernandez'e karşı savaşıyor. Oynatma, oynatma. Allah'ım. Çok basit goller yedik. Kim bu? Geyse kim ya? Devam. Güzel aşırtma. Devam. Hadi bakalım. Biraz topun kontrolünü almamız lazım. Devam. Gareth Bale seni gördüm ama atamadım ki. Bravo sana. Bravo sana ama buldum seni. Seni buldum. Çok güzel hem de. Offside. Offside. Offside lan, ileri gitti geldi geri. At bunu. Allah'ım ya Rabbim. Kaleci oynatıyor ya. Yemin ediyorum nefret ediyorum ya. Oynattırmayın. Anasını sattımının şeyinde oynattırmayın ya. İki tane top onun ayağında kaldı ve artık bitirdi yani maçı. Yapacak hiçbir şey yok. Ne yapalım? Sağlık olsun. Bravo sana. Devam. Kadrosu yalnız çok efsane şu an rakibimizin. Aferin lan bronz. Na hayır. Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah bronzcum. Bir de Totti olacak bu kadın ya.
Offside yoktu galiba. Yoktu, evet. Arkada adam vardı. Çok güzel, devam. Gareth Bale, bravo sana be. Bunları bekliyoruz senden. Öne çık, öne çık, offside hocam. Lütfen, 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 lütfen ya. Keşke öne çıkarsaydım adamımı. Çıkartmadım. Bravo sana Gareth Bale. Beyaz vurduk ama. Bravo sana be. Bravo sana be. Çok iyi geldik. Devam. Ama şu kick-off'u yemesek öleceğiz anasını satayım. Şu kick-off'u yemesek öleceğiz ya. Çok güzel gördüm. Çok güzel gördüm ama yani. Sadece ama yani. Hocam penaltı be. Heh. Devam, devam. Hadi bakalım nereye atacağız? Tamam, hissettim. Evet. Al elini al, elini al. Çabuk al. Bak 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 bak. Yediğimiz gole bak. Topu zaten çıkartamamamızdan anlamam lazımdı. Oha oha. Yedi gole bak. Yine geçen haftaki gibi oluyor. Yemin ediyorum geçen haftaki gibi oluyor ya. Şu ilk Pro amatör. Maçı bırakmayacağız yani. Maçı bırakırsak, vazgeçersek zaten kaybederiz. Ve daha kötüsü olur. Yeşilledim. Bravo. 3-2 oldu 2 dakikada. Offside. Ops.
Bravo. Bravo. Bravo sana Gareth Bale. Bravo sana. Kopardık artık maçı sanırım. Yes. No. Ne oldu? Penaltı mı? At bunu. Bravo sana. Devam. Lookman gel amına. Aferin Gareth Bale. Bravo. İşte bu ya. Koparttık bak bir anda. <laughs> Bravo. Bitir onu. Ben bir şey demiyorum. Bak ben hiçbir şey demiyorum artık. Bravo sana Martinelli. Hocam. Penaltı. Lan penaltı. Yedi penaltımızı. Yani şu an 4-2'deyiz. En az 10'a 2'ye kadar falan böyle çok rahat gitmemiz lazım. Yoksa büyük problem yaşarız. İptal ettim. Vallahi iptal ettim. Aşağıya çektim topu. Devam et. Aferin Delap. Ben atamasaydım var ya kendime kızacaktım. Çünkü aşağıdan Martinelli var öyle bir geldi ki. Ara pasine. Açtı kaleciye. Bravo sana. Evet, hızlı hızlı. Üst üste rage quit mi aldık diyecektim. Evet aldık. Oy çok güzel kick-off golü attık. Vallahi çok güzel kick-off golü attık. Aa çok basit gol yedim.
At artık be. Yeşilledik. Bravo. Bravo, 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 bravo. Güzel. Abi sorma ya valla. O rage quit attırdık yine. Yani kaynak ona geliyormuş öyle dedi. Aa, <laughs> kendi kalesine attırdık. Attık mı? Oha. İki tane şansı gol attık. Kaleci oynattı. Teşekkür ederim. Lan ayağının dibinde lan top. Bir tarafı seçip kaleci oynatmam lazımdı. Oraya seçtim. At bunu. At bunu, bravo sana be. Bravo sana. Çok kritik bir goldü. Kurtulamadık. Bir kurtulamadık anasını satayım şu pozisyondan. Bravo sana. Gerçekten çok zor bir maçtı. Çok zor bir maçı kazandık yani. Rakip inanılmaz derecede iyi oynuyor. Ve kadrosunda Gareth Bale, Ronaldo, Jairzinho, Ronaldinho, yani herkes var yani herkes. Daha ötesi yok yani bunun ya. Aa bak ayağın elinin altından kaçırdı golü ya. Lan Allah kahretsin seni. Bravo sana. Bravo Delap'cığım. Kaleciye geçemeyecek de çok korktum be.
At bunu. Aa, çok kötü açtık orayı. Offside. Ya yapma be. Vallahi yapma ya. Devam et. Bravo sana, bravo sana Lookman, bravo sana. Ben Delap kadar hızlı gidemedi ama olsun yani. Yapma, yapma. Maç GG oldu. Bak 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 bak. Orada var ya, onların stoperi olsa koşarken omzu koymuştu yani. Bravo. Aa, bravo. Güzel geldik de yani az daha gol olmuyordu. Çok güzel sıyrıldık ama atamayacak. At bunu. Bravo sana. Yeşille be, yeşille be. Ben uzun mesafede daha iyi koşuyorum. Sen kısa mesafede daha iyi koşuyorsun. O yüzden Langley türü olanlar bunlar koşmuyor yani. Langley türü olanlar uzun mesafede yakalanmıyor. Çok özür dilerim, yanlış söyledim ben de. Ay ne yaptın sen? Lan adamın beli kırıldı be. Bravo Rafinha. Koş. Attık bunu da. Bravo sana. Öyle bir koşu attık yani ona pas atmama gibi bir ihtimalim yoktu. Bravo sana. Kaleciyi güzel geçtik. Kaleye mi? Bravo sana. 5 kuyut aldık galiba bunda da. Evet. Bak sana neden çok pas yapılmaz öğreteceğim. Merak etme, bu maç öğreteceğim. Şu an olmasa bile bir zaman öğreteceğim yani. Bak gördün mü? 500 tane pas yaptın ama skor tabelasına bak.
Ama bak. Şu kick-off'ları var ya, hiç sevmiyorum. Bravo sana. Kaleci oynattı ama yine de fark etmedi. Ve her şey benim istediğim gibi olacak bir anda. Ama bak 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 bak. Yine yediğimiz gole bak. Yine kick-off. İstemiyorum ya. Allah kahretsin ya. Yemin ediyorum var ya, çıkacağım oyundan ha. Vallahi çıkacağım oyundan ya. Ya bugün kaç tane kick-off golü yedim ya. Kaleci oynat. <laughs> Oynatmasına gerek kalmadı. Bravo sana. Orada kandırdık onu. Güzel kandırdık. Devam. Bak kick-off yemediğim sürece ben ezer geçerim bunu ya. Ne oldu? Lan ne oldu? Ya hesabıma kim girdi? Allah kahretsin ya. Yemin ediyorum Allah kahretsin, hesabıma kim girdi ya? Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Vallahi yenilgi saydı. Bir arkadaşım hesabıma girmiş. Hesabıma girince tabii beni de oyundan attı. Yanlışlıkla girmiş. Şimdi iki maç kazanmamız lazım. Hadi bakalım gel de kazan şimdi bu moralle. Bak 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 bak. Biri ayağını uzatmıyor. Diğeri... Devam hadi bakalım devam. Bravo. Atamasaydım var ya çok büyük bir küfür geliyordu sana. Hoppa. Bak orada engelledi. Offside'deki adam beni engelledi. Bravo bravo devam. <laughs> Bravo sana. Dur amına koyayım. Kendi kalemize atacağız. Allah kahretsin. Al şu topu.
Vallahi kaleci oynattım. Hakkını helal etsin. Vallahi kaleci oynattım. Hakkını helal etsin. Evet, penaltılar. Arkadaşlar yardım lazım, yardım. Ben penaltılarda çok kötüyüm. İnanılmaz kötüyüm yani. Kale bende. Hadi bakalım. Sağ üst gibi hissettim. Sol üstte vurdu. Hadi Mateus. Yapma. Bravo. Ortaya vurdu. Sol orta. Bir dahakine sağ vuracak. Sol sol. Sola vurdum. İki sol. Bir orta. Sol sağ. Bence bunu sağa vuracak gibi hissettim. Sola vurdu ya. Şimdi nereye? Ortaya. Vurduk bakalım. Güzel. Sağa atlayacağım. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Şimdi nereydi? Sol. Haydi bakalım McManaman. Yapma. Yes be. Çok iyi. Evet, atlayacağız yine. Yine sağa atlayacağım. Yine sağa atlayacağım. Sola vurdu. Nereye diyor? En son sağ dedi. Sağ üstteyim. Raypen. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Abi chatte penaltı uzmanı var ya. Vallahi penaltı uzmanı var. Attık mı? Bravo sana. At bunu. Oha, gol oldu zannettim he. Bravo sana. Ya biraz da şans yanımızdaydı. Vallahi 45 artı 1 gol attık. Kusura bakma. Bravo sana. Çok basit, çok yavaş vurduk ama güzel yere gitti top. Hadi hocam sen de çıkacaksan çık maçtan. Bravo. Artık bitti herhalde. Skor 4-0 olmuş. Lewandowski oyuna giriyor. 4-0 dedik. Gol yedik bir de. Hadi çıktı artık, ödüllerimizi açalım. Cantona kaç? 1 milyon muydu Cantona'ya? Ama Totti Cantona değildir herhalde. Neyse, bu hafta rank 3 tamamladık. 3 tane 85 üstü nadir altın. 2 tane genç yıldızlar ve ikon da gelebilirmiş bu arada. 84 çarpı 10 bir tane, 87 çarpı 2, 2 tane Team of the Week oyuncusu paketi, bir 82 çarpı 20, bir de 100K jeton.